Merhabalar, yeni doğan çeyiz setimiz. Çeyiz setimizin içerisinde çift yönlü travel sistem bebek arabası. Bu şekilde çift yönlü olarak kullanabilirsiniz. Ayrıyeten kışlık ayak örtüsü hediyelidir. Bu seti bu şekilde çok güzel sallanıyor. üç nokta emniyet kemeri, yeni doğan iç bedi, bebek arabasının üzerine bu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Anne bebek bakım çantası, isterseniz elde taşıma, isterseniz de bele asma olarak kullanabiliyorsunuz. Farklı bölmelere mevcuttur. üç kademe boy ayarlı, müzikli yürütecimiz farklı oyuncaklara sahiptir. Mama sandalyesi, farklı figürlü mama tablası istediğiniz zaman çıkarabiliyorsunuz. üç nokta emniyet kemeri. Hamak beşiğimiz, yatak hediyelidir. Tülünü istediğiniz zaman çıkarabiliyorsunuz. Ürünlerimiz şu an kampanyada, kapıda ödeme güvencesiyle gönderim sağlıyoruz. Keyifli alışverişler, sağlıklı günler dilerim.